Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni yıl arkadaşlar hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesi dileğiyle videoma geçiyorum. Sizler de arkadaşlar biliyorsunuzdur, Hudutsuz Sevda dizisi sevenleri takip ediyorlar. Dizimizde yeni bölümde arkadaşlar bir düğün baskını yaşanıyor ve düğün baskınında birçok kişi vurulduğunu düşünüyoruz. Bakalım arkadaşlar bu düğün baskınında kimler vuruldu? Tamer ve Yavuz'un vurulma ihtimalinin olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Veya düşman ekipten birçok isim vurulacak arkadaşlar. Ve dizimizin en çok dikkat çeken detayı ise yeni bölümde Zeynep'in vurulması olacak. Peki Zeynep ölecek mi arkadaşlar? Gerçekten efsane bölümler bizleri Hudutsuz Sevda'da bekliyor. Ama gelen duyumlar yönünde arkadaşlar Zeynep'in vurulsa dahi durumu ağır olacak ama merak etmeyin, ölmeyecek arkadaşlar. Gerçekten Halil İbrahim düğünde birçok kişi etkisiz hale getirilecek efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Hudutsuz Sevda analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.